Hmm. Burası Muzaffariye'ye giden yol. Bakın ileride Çinliler var. Çinliler bile buraya gelip oraya bir de kafe açmışlar yeni. Çinliler bile gelip buradan tablo alıyorlar. Bakın ileride Çinliler var. Çinliler tablo, kilim için buraya geliyor. Gerçi burada çok fazla Çinli şirket var. Şöyle gidiyorsan görürsün zaten. Gör, gördün mü? Orada gördüğünüz gibi Çinliler bile gelmiş buradan tablo alıyorlar.
İran parası, Türk parası.
Bizim lirayla söyle.
iyirmi iki min T L.
yirmi iki bin lira bu bizim parayla. Tamam. Bak diğerleri
O on min T L.
şu on bin lira bu. Tamam. Bunlar, bunlar ne kadar?
<clears throat> Bu on səkkiz min T L.
Bunlar el dokuması.
Hamısı ən çox.
Hepsi el dokuması.
Hepsi.
on bin lira.
on. Bu var. E, bu e, səkkiz min T L.
sekiz bin lira. Tamam. Mesela
Bu beş min T L.
beş bin lira.
on iki min.
on iki bin.
on dörd min.
Bunlar Serdut'ta yapılıyor değil mi? Serdut'ta mı?
Yok, Serdut yok.
Bu
E, Təbriz və Təbrizin karşısındaki o e, köyler vardı ya, köyler.
anladım, o ilçelerde. İlçe. Ben Serder'i de biliyorum çoğunluğu.
Serdürü'de bunların Serdür'de bunların e, planı çəkilir.
Ana vatanı Serder'i biliyorum ben bunları.
Nəxşəsi çəkilir, tərhi çəkilir.
Anladım.
Oradan rəng, rəng boya, boyanması orada olunur.
Anladım.
Xop, bəli toxuş orada yox. Toxuş ayrı yerlərdə.
Dokuma orada yok. Dokuma ayrı yerlerde.
Hə.
Mesela nerede?
Təbriz ətrafında, Təbrizdəki e,
Mesela bir ad verebilir misin bana? Hangi ilçe?
hər yerdə var.
Her yerde var.
Hər yer Türk Türk e, Türk yerlərində hamısında toxunur.
Her yerde. Yani İran, Azerbaycan'da her yerde o dokunuyor değil mi?
İran, Azərbaycanda hər yerdə toxunur.
Ha, fiyatlarını söyle abi sen tekrar devam et bana.
Bu on iki min T L, on beş min, on dörd min.
on iki bin. En pahalısı ne kadar mesela?
Ən pahalısı var, yüz var, iki yüz, yüz min T L.
yüz bin. Burada yok değil mi?
yüz min T L. Ben de e, yap pahalısı ki indi burada varım, yap pahalısı.
yüz bin yok.
Ben de. Bu var.
Bu en şu büyük olan.
Bu, bu, məndə. Bu əlli min T L.
Ne kadar? elli bin lira.
Üstdəki var qırx min T L.
kırk bin lira. Tamamdır aga.
Bunlar.
Tamamdır. Ellerin Neyse, lirayla söyle.
Efsane biliyorum ben bunları. Şu güzelliklere bak abi. Aga selam, yorulma. Film götürebilirim, icazet var. Film götürebilirim. Tamam. Tamam. Video çekmeme izin vermediler ama ben yine de çekmiş oldum. <laughs> İşte bazıları izin vermiyor. <laughs> Burada bir belgesel çekimine denk geldik. Yine bir belgesel çekimi yapılıyor. İnşallah. Ya burası böyle abi. Bu Muzaffariye böyle. Her şey olabiliyor burada. İnsanların çok ilgisini çekiyor burası. İnsanlar bu Muzaffariye'ye çok ilgi gösteriyor. Evet, tablocular ve halıcılar buraya kadar. Ondan sonra da kafeler başlıyor. Aa, güzel abi, çok güzel. Burası yine burası yine o şeye yakın yer. Yine Muzaffariye'nin o tablocuların hemen yanı. Ben farklı bir yerden girdim. Buradan da giriş çıkışı var. Vay vay. Ben buranın mimari yapısına hayranım. Adamlar her her deliği değerlendirmişler bak. Şu güzelliklere bak, şu mimariye bakın ya.
Neyse. Ben girdiğim yerden çıkacağım. Evet, tarihi pazar içerisinde her şeyin satıldığı bölümler, ürünlerin satıldığı ayrı. Burası da kozmetik ürünlerinin satıldığı yer. Bu tarafta şapkacılar pazarı bölümü. Böyük pazarı diyorlar burayı. Böyük yani Azerbaycan Türkçesinde şapka demekmiş. İran Azerbaycan Türkçesinde. Şuradan biraz sızdıralım.
Olsun, sen elinden.
Evet, şapkalar başladı. Şurada Tebriz'in en eski restoranıymış şuradaki. bin dokuz yüz bir. Düşünsenize yüz yirmi üç yıllık. Buyurun. Ha. Şapkalar. Neçe de kıymeti bunların? Neçe? yüz elli bin tümen. yüz elli altı. yetmiş sekiz lira öyle bir şapka. yetmiş sekiz lira. Şuraya bakın.
Evet. Aga bunların kıymeti neçedir? Kıymeti neçe? Neçe aga kıymeti? Neçe?
Bunlar var doxsan tüməndirlər. Onlar var yetmiş tüməndirlər.
Ben yetmiş.
Amma bunlar çiyindir, ondan yaxşı.
Ben sağ ol aga, yorulma. doksan bin tümen, doksan bin. Yani beş lira düşersek eğer elli bir lira. elli bir lira o şapkaların fiyatı. Burası da Rasta Pazar. Yani giyim bölümü, giyim. Elbiselerin satıldığı bölüm. elli bir lira abi. İyi, fena değil. Şimdi sizi daha değişik halıların satıldığı bir bölüme sokacağım. Görüyor musunuz?
Ay işte oğlum bizim baba.
Bunlar çok kalın halılar. Bunlar da el dokuması bir.
Sana zahmet verdik ya. Şimdi almayacaklar mı olan orada?
Çox deyirsən də
Dolan bir iyirmi dəqiqə, iyirmi dəqiqə.
Aga selam, yorulmayın. Bunlar el dokumasıdır.
Hamısı.
Hamısı. Ne şey bunların kıymetleri?
Qiymətlər tümən hesabı.
Yani dolar da söyleyebilirsin aga.
Bunlar məsələn səksən doxsan milyondular.
Dolar. Bunlar tümen olarak değil mi?
Hə, dolara da gələr qoy deyim də neçə.
Məsələn doxsan milyon olsa, təqsim altmış.
altmış milyon olsa zaten bin, bir, bin, bin beş yüz tümen yapıyor değil mi?
min beş yüz.
bin beş yüz tümen yapıyor. Ya bin beş yüz dolar yapıyor.
min beş yüz dolar.
bin dolar şu anda bize otuz dört bin. otuz dört,
Müftədir də, bu nəməsinə dolar hesabı ilə müftədir bunlar.
kırk bir, elli, elli bir milyon o zaman. elli bir milyon elli bir bin lira bizim parayla. Bunlar.
Lirədir, Hı.
Evet, elli bir bin lira. Evet, bunlar bizim para. elli bir bin lira. Sağ ol abi, yorulma.
Təbii tut verə apar da.
<laughs> Ben, ben bunları çekeceğim, internete atacağım. İnsanları bilgilendireceğim.
Aha.
Yani isteyen şöyle tamam buyur çekeyim seni orayı da reklamını da yapmışsın.
Bizi də bilgilendir. Da peycimiz də var, ha, peycimizi də birdən deyim.
Göster aga page'in adını.
Peycim qoy. Budur bax.
Göster, size iyiliğimiz dokunsun.
Bir ləhzə. Tacir Karpet.
Tacer Karpet'te yazarsınız Instagram'dan değil mi?
Hə.
Instagram'dan kendi size ulaşabilirler buradan.
Ha, gəldi, və Insta'dan. Allah'ın ağrımasın.
Tamamdır abi. Sağ ol. Senin de ellerin olsun.
Ya sən an Aselmo.
Yorulma. Sağ ol. elli bir bin.
Şöyle Aselmo'lar da
Evet, burada buraya kadar ilk defa geldim. Yine aynı yer zaten. Neyse. İnşallah bu video size yardımcı olur. Ben videoyu burada sonlandıracağım.
Yani bu neydi?